Günümüzde birçoğumuz sosyal medyada gezerken bir günde on bin kazandım, bir ayda milyon kazandım, anne çocuğum milyoner oldu gibi söylemleri olan dropshipping videolarını görmüştür. Oturduğumuz yerden internet ortamından para kazanmak hepimize sıcak gelir. Ne de olsa bir iş yerinden bağımsız, çalışma rutini olmayan şekilde para kazanmayı kim istemez? Söyleyeceklerime başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum ki bunu deneyimlemiş biri olarak kolay para kazanmak diye bir şey yoktur. Ben bu videoda iki tane kişiyi ele alacağım. İlla ki bu isimleri duymuşsunuzdur. Bunlardan biri Batuze, diğeri ise Erden. Dropshipping'i en kaba tabirle özetlemem gerekirse kafanızda stoksuz ticaret olarak canlandırabilirsiniz. İlk olarak Erdem'den başlamak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim, başta kendisi bayağı sıcak geliyordu. Videolarına denk geldiğimde karşılıksız insanlara bilgilerini aktarmaya, insanlara bir şey katmaya çalışıyordu. Aslında şu an gördüğünüz bütün dropshipping kanalları sizlerin kafasına bunu kazır. Ben Erden'in yalan yanlış videolar yaptığını düşünmüyorum. Şu ana kadar yalan söylüyor diyebileceğim bir içeriğine denk gelmedim. Bu arada söylemek gerekirse bu işlerde az çok da olsa bilgim bulunmakta. Şimdilik Erden'i bir kenara bırakalım ve Batu Z'den bahsedelim. Abi Batu Z hayatımda gördüğüm en kolpa adam diyebilirim. Videoları ciddi anlamda motivasyon kaynağı olabiliyor ama geçtiğimiz günlerde şu videosuna denk geldim.
Sabah altıda gerçekten alarmla uyanıp işe mi gidiyorsun? Patronun işe on dakika geç kaldın diye odasında seninle konuşmak mı istiyor?
Abi yapmayın ya, gözünüzü seveyim. Tamam siz şöyle videolar çekiyorsunuz da bu tamamen aşağılamak. Düşünsenize on üç ila on altı yaşlar arasında bir çocuksunuz. TikTok veya başka bir platformda gezerken bir adam karşınıza çıkıp gerçekten sabah sekizde kalkıp patronuna günaydın mı diyorsun diye aşağılayıcı konuşuyor. Bu videoyu izleyen kişinin annesi veya babası asgari ücretiyle çalışan birisi olabilir. Ya senin neyine böyle bir konuşma yapmak? Telefonda bu videoyu izleyen çocuk demeyecek mi? Ya benim annem babam da her sabah kalkıp patron lafı dinliyor diye. Bu ne kadar gurur kırıcı, farkında mısınız bilmiyorum ama gerçekten çok üzücü. Neredeyse otuz yaşında adamsın, hiç mi empati yeteneğin yok? Yapmayın abi, gözünüzü seveyim ya. Erdem ve böyle bütün dropshippingçi kanalların asıl amacı sizlere eğitimlerini satmak. Kendileri tonlarca para kazandığını gösterip gelin sizlere de şunları öğreteyim deyip eğitimlerini satıyorlar. Ya yabancılara bakıyorum da bas bas bağırıyor adamlar.
Dropshipping is for geeks. Dropshipping is not profitable. The odds of making money with dropshipping are so low. Most of the time you make nothing. And then you have to pay for adverts and lose a bunch of money to try and find a product that's gonna work.
Şu anda dropshipping karlı bir iş modeli değil diye adamlar bas bas bağırırken bizim içerik üreticilerimiz ise insanlara eğitimlerini satmaya çalışıyor hala. Tamam, yurt dışında belki halen bu işin pazarı dönüyor olabilir ama Türkiye'de bunu yapmaya çalışan milyonlarca insan var. Erdem gözünü seveyim abi, yurt dışına satış yapıp insanlara nasıl bir strateji aktarıyorsun? Türkiye'de yaşayan bir insan yurt dışına satış yapması için kırk dereden su getirmesi gerekiyor. Siz yurt dışına satış yapmak istiyorsanız yurt dışından bir şirket açmanız, daha sonrasında PayPal hesabı ayarlamanız gibi bir sürü faktör var. Ve hani sanki bunun çok basit bir şeymiş gibi göstermeleri cidden çok can sıkıcı. Bir de utanmadan eğitim satıyorsunuz. Bütün dropshipping kanalları için söylüyorum. Hepsi utanmadan eğitim satıyor. Abi birazcık mantık düşünecek olursanız zaten kelin ilacı olsa başına sürermiş koyayım. Ben tamamen Erden'dir, Batuze'dir ve bir sürü böyle kanalların insanları manipüle ettiğini düşünüyorum. Evet, dropshipping eskiden gerçekten güzel bir iş modeliydi ama günümüzde hatırı sayılır kadar güzel satış yapılıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Kimse size para kazanma taktiğini paylaşmaz. Siz bir işten para kazansanız gidip herkese bunu öğretir misiniz? Tabii ki de hayır. Daha fazla para kazanmak için daha fazla çalışırsınız. Yani diyeceklerim şu ki inanmayın abi, etmeyin. Paranızı çöpe atmayın ya.